Herkese merhaba dostlarım. Ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hani bu herkesin bahsettiği temettü hisseleri, temettü yatırımı, temettü emekliliği nedir? Neden temettü veren şirketleri tercih ediyoruz? Yani yatırımını yatırımcısıyla paylaşan, dürüst yönetilen şirketler önemlidir. Bu tarz şirketlere mutlaka yatırım yapmalıyız. Ben bankacılık sektörünün hisselerinin bu önümüzdeki dönemde çok fazla kar ettikleri için yatırımcısına güzel temettü oranlarında ödeme yapacağını düşünüyorum. Bu arada bankacılıkla ilgili yasal düzenlemede karlarının sadece yüzde onlarını dağıtıyorlar. Yani daha fazlasını maalesef yatırımcılarıyla paylaşamıyorlar. Bu da yüzde doksanını öz kaynaklarına, yatırımlarına vesaire ayırmaları zorunlu. O yüzden dolayı yüzde on gibi bir oranı yatırımcılarıyla paylaşabiliyorlar en fazla. Ama şöyle düşünün, Erdemir gibi, Ereğli Demir Çelik gibi bir firma yüzde yüzünü dağıtmış olmasına rağmen bankalarla fiyatsal oranladığımız zaman aynı oranlara ancak ulaşabiliyor. Bankacılıkta özellikle de çok sağlam gelir olduğu için yüzde onda da güzel temettü ödemeleri yapıyorlar. Bunların içerisinde İş Bankası C, Yapı Kredi ve Akbank öne çıkıyor benim gözümde. Yani bu hisselerin iki bin yirmi üçte ben güzel temettü ödemeleri yapacağını düşünüyorum. Holdinglerden Sabancı Holding'in e, yatırımcısına güzel bir kar payı dağıtımı yapacağını düşünüyorum. Enerjisa hissesi benim gözde hisselerimden biridir. Bununla ilgili nedenlerimi açık bir şekilde videolarımda, geçmiş videolarımda sizlere anlatmıştım. Enerjisa'nın ben gelecekte temettü hisselerinin içerisinde çok zirvede bir konumda olacağını düşünüyorum. Zaten e, halka arz edildiğinden beri e, sürekli temettü dağıtımı yapan ve az buzda değil e, gayet güzel temettüler dağıtan bir şirket. Arkasında da Alman devi bir firma ve Sabancı Holding var. E, gelecekte de enerji fiyatlarındaki ciddi yükselişlerden nemalanacak ve karlarını arttıracak bir şirket olduğunu düşünüyorum. Ve Enerjisa da benim temettü hisselerimin arasında yer alıyor. Bunların dışında Kardemir'de e, demir çelik sektöründe e, uzun vadeli, uzun vadeli elimde tuttuğum bir hisse. Kardemir'de İsdemir ve Erdemir'e göre biraz daha bana cazip geliyor. Yani ben bilançolarına, işte şirketin son zamanlarına, karlarına vesairelerine e, inceleme yaptığımda Kardemir diğerlerine göre bir adım önde. E, benim elimde tutmam gereken ve ileride gelecekte bu önümüzdeki yıl ve daha sonraki yıllarda yatırımcısına çok güzel temettü oranlarında dağıtım yapacağını düşünüyorum. Bunların dışında ise Otomotiv sektöründen zaten Tofaş e, önde çıkıyor ve e, Tofaş'ta da yine temettü hisselerimin arasında tutuyorum. Bu arada Kardemir'i söylerken şunu da söyleyeyim, benim Ereğli Demirçelik ve İsdemir'de de yatırımlarım var. Bu üç e, demir çelik firmasına, şirketine birden yatırım yaptım. E, ama içlerine en ağırlıklı bir şekilde yatırım yaptığım hissem Kardemir D. Çünkü hani diğerlerinden bir nebze ayırıyorum. Erdemir'de, Ereğli Demirçelik'te güzel bir kar oranını yakaladığımda elimden çıkaracağım. Fakat Kardemir'i uzun vadede elimde tutmayı düşünüyorum. E, gerekli araştırmalarım bana böyle bir sonuç çıkarıyor. E, önümüzdeki sene yine temettü oranları olarak birçok şirketin ben temettülerinde çok fazla temettü dağıtacağını düşünüyorum. B D D K'nın almış olduğu karar üzerine ellerinde en fazla dokuz yüz bin dolar, yani on beş milyon Türk lirası karşılığında döviz bulundurabilen şirketler bu yıl muhtemelen hani karlarının büyük bir kısmını yatırımcılarıyla dağıtma kararı alacaktır. Yani en azından benim düşüncem bu şekilde. Bir de resesyon e, konuları geçiyor. Sürekli resesyon içerisindeyiz gibi e, yayınlar görüyorum ve gerçekten de bir resesyon durumu var. Fakat resesyonda, e, durgunluk döneminde her sektör resesyondan etkilenmiyor. Maalesef e, birçok sektör etkilenirken bankacılık sektörlerinin ben bu anlamda karlarını arttırmaya ve büyümeye devam edeceğini öngörüyorum. Ee, ve İSYAD hissesinden bahsetmek istiyorum. Dün e, bir video paylaşmıştım. İSYAD benim portföyümün e, nereden baktığınız, baksanız yüzde kırkını oluşturuyor. Ve e, ciddi anlamda yatırımlarım var. Şu anda da maliyetim sıfırın altında. Videomda da bahsetmiştim. Ben İSYAD hissesini çok çok uzun vadede elimde tutup gelecekte İSYAD temettülerimle finansal özgürlüğe ulaşıp gerekirse bir dünya turuna çıkmak ya da kızımı güzel bir gelecek sunmak istiyorum. Bu hisseye çok güveniyorum ve şu an üç sıfır dokuzlarda olan hisseyi ben bir on yedilerden almıştım. Şu anda da yani o bir on yediyi temettü olarak bana geri ödemiş. Üstüne de daha fazlasını da almışım. Kârdayım. Şu an üç sıfır dokuz sıfır maliyetle elimde binlerce İSYAD hissesi bulunduruyorum. İSYAD'a ben İş Bankası iştiraklarına çok güveniyorum. Dürüst yönetildiğini düşünüyorum. O yüzden dolayı İSYAD hissesi benim elimdeki en gözde hisselerimden bir tanesidir. Diğer bir tanesi de zaten Enerjisa hissesi. Ben yatırımlarıma özellikle hani böyle çok fazla Ereğli gibi, Sasa gibi, Hektaş gibi patlamış gitmiş hisseleri değil de daha böyle ışık gördüğüm, gelecekte parlayacak, daha hani yatırımcısına birçok fırsat sunacak hisselerden tercih ediyorum. E, bu demek değildir, bu saydığım hisseler e, daha gitmez, işte e, yükseleceği kadar yükselmiş anlamında söylemiyorum. Ben sadece hani ciddi araştırmalar sonucu yatırım yapan birisiyim. Bana göre e, Bu saydığım hisselerin gelecekte çok yükseleceğini düşünüyorum. Buradan kesinlikle hiç kimseye yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece temettü hisselerinin, özellikle dürüst yönetilen hisselerin, şirketlerin ne kadar önemli olduğunu buradan sizlerle paylaşmak istedim. Temettü getirisi de özellikle bu saydığım üç bankada Enerjisa hissesinde benim beklentilerim doğrultusunda İSYAD zaten gerçekten güzel oranlarda temettü dağıtıyor. Bu yılda yine güzel oranda temettü dağıtacağını düşündüğüm şirketler. Kardemir de keza bunlardan bir tanesi. Kardemir'le ilgili ciddi beklentilerim var. Buradan kendi görüş fikirlerimi, hangi temettü hisselerinde yükseli, yüksek getiri beklediğimi sizlerle paylaşmak istedim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.